Kız Vesile.
Ha anam.
Bizim Goncu Bekir'in bir torunu vardı Melahat.
Tövbe bildim.
Artist gibi kızdı vallahi. Doktor da çıkmış. Sefa, onu bul da dayını alakla.
Soyadı ne nene?
E Goncu Bekir'in torunu Melahat deyince çıkmıyor mu?
Öyle çıkar mı ya?
Kız neydi onların soyadı?
Ya Yılmaz ana, Yılmaz.
Ha yaz. Goncu Bekir Yılmaz'ın torunu Melahat.
He he.
Oğlum çıkmadı mı daha?
Bir dakika nene ya. Üf bu ne ya?
Bakayım.
Ver bakayım. Ver ver ver. Fış anam bu ne? Bu ne la? Abo! Kız bu nasıl doktor? Bütün cicikleri ortada resim koymuş ya bu. Abo! Goncu Bekir vah vah torunu ne hallarda haberi yok.
Vay vay vay. Adını da Melo yapmış. Nene bunu bana alak ya. Dayım boş ver.
Ver la şunu ver. Ver. Dayısı kılıkla. Yoksa karı marı. Sen benim dediğim kızla evleneceksin.
He. Öf nene ya.
Lan hale bak. Sivas'ın kralına yer sildiriyorlar. Hala şu iş bitsin. Şu mermer fabrikasını üzerime alayım. Bir daha bu dükkanın önünden geçmem. Bu ne böyle ya? Ne bak.
Cemal, burada saklanıyordun ha? Şimdi yedim ulan seni.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun geçin.
Yok, yok ben oturmam. Ama bu deyyusu yağlı kazıklara oturtacağım. Eski sözüne mi sığındın? Alçak deyyus.
Öyle deme Ayşem.
Ayşe?
Ayşem? Yok. Ayşe Hanım. Ayşe Hanım. Hı? Ayşe Hanım. Hanım. Hanım, Ayşe Hanım.
Cemal eski sözlü falan diyor. Ne diyor bu?
Şimdi bir saniye Ceylan'ım.
Ceylan'ım ha?
Yok, Ceylan Hanım. Ceylan Hanım. Ya aynısı, aynı hanım. Hanım. Ayşe'cim hanım. Şimdi senin bilmediğin bir takım durumlar var. Sen eve git sonra konuşuruz.
Seninle konuşacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Bitti. Bitti bu iş. Pis kötlek. Ayrılıyorum la senden, ayrılıyorum.
Bu ayrılıyorum ayrılıyorum. Ne oluyor Cemal?
Herhalde bir yanlış anlaşılma var.
Yanlış anlaşılma mı ha? Boyun posun devrile emi. Südüklüğüne taş durasıca.
Hanımefendi siz benim sözlümden ne istiyorsunuz?
Ne sözlüsü be? Kafayı mı yedin sen kadın? Bu adam benim kocam, kocam oluyor. Biz bir yıldır evliyik bununla.
Bak sinirlenmeyeyim diyeyim bak Allah Allah. Ya Cemal ne diyor bu kadın? Ha? Bu kadın ne diyor Cemal?
Cemal bu kadın ne diyor?
Yok artık buradan dönmez. Allah'ım sana geliyorum.
Yetişin yetişin. Ceylan abla bayıldı. Ambulans çağırın.
Ulan bir sahip çıkamadık kıza ya.
Kalk la kalk la şu herifi kurtar, adamı kösaya çevirdi. Geç sen de ileri. Çabuk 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 ileri. Ceylan.